Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Fatih Omurca ben. Bugün sizlere miyomlardan bahsedeceğim. Miyomlar rahim düz kas hücrelerinden köken alan iyi huylu tümörlerdir. Kadınlarda en sık görülen tümörlerdendir. Bu tümörlerin kanserleşme oranı binde birdir. Yani kanserleşme oranı aslında düşüktür. Yaptığı şikayetler ve belirtilerle hastalarımıza ciddi manada sıkıntılar yaratabilmektedirler. Özellikle otuz kırk yaşlarındaki kadınlarda yüzde yirmi oranında görülmektedir. Bu oran aslında çok yüksektir. beşte bir demektir. Ve kırk yaşından sonra da bu oranın yüzde ellilere çıktığını biliyoruz. Menopozla miyomların küçüldüğünü de görmekteyiz. Ailesel yatkınlık, östrojen hormonunun etkisi, hiç doğum yapmamış olmak, menstruasyon döngüsünün erken dönemde başlaması, alkol tüketimi miyomların daha fazla görülmesine sebep olabilmektedirler. Miyomlar bulundukları yere göre belirtiler verirler. Özellikle rahim dışına doğru büyüyen miyomlar eğer bağırsaklara baskı yaparsa hazımsızlık, karın ağrısı ve kabızlık şikayetine sebep olabilirler. İdrar torbasına yani mesaneye baskı yaparsa sık sık idrara çıkma, idrar boşaltamama ve böbrek şikayetleriyle karşı karşıya kalabilir. Rahim duvarında yerleşik miyomlar ise daha çok kanama, ağrı, eğer gebelik oluştuysa erken doğum ve düşüklere neden olabilir. Rahim dışına doğru, rahimin ağzına yerleşik miyomlarda ise ilişki sonrasında kanama, ağrı ve kötü kokulu akıntı oluşabilir. Çoğu zaman miyomlar rahim içerisindeki yerleştikleri yere göre tedavi planı almaktadırlar ve sıklıkla ağrılara neden olabilmektedirler. Çok şiddetli ağrı, çok şiddetli kanama olmadığı sürece miyomları üç ya da altı aylık aralıklarla takip edebiliriz. Cerrahi olarak miyomektomi yani miyomların çıkarılmasıyla tedavi yapmaktayız. Açık ameliyat ya da laparoskopik dediğimiz kapalı ameliyatla bu e, miyomektomiyi gerçekleştirebilmekteyiz. Unutmayalım ki miyomların erken e, tespit edilmesi birçok problemin önüne geçecektir. Dolayısıyla yılda bir kez jinekolojik muayene ile miyomlar tespit edilebilir ve tedaviniz planlanabilir. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.